Çocukken İstanbul'da sokaklarda kaldığımdan dolayı hiçbir zaman üstüm boş gezmezdim. 18 yaşıma vardığımda karıştığım bir kavga sırasında bir yaralama oldu ve ölüme sebebiyet verdim. Fakat kurtarmaya çalıştım. Kurtaramadım, polis çağırdım. Başında bekledim. Polisle beraber hastaneye götürdük. Fakat kurtaramadım. İstemeden olan bir olaydı. Hayatım boyunca istemeden gerçekleşen bu olayın pişmanlığını yaşıyorum. Ama bu konuda yapabilecek bir şeyim yok çünkü artık olan oldu. Böyle yani ben kendi cezamı da çektim hukuki çerçevede.
Bayhan bu ülkede yargı mekanizmasıyla belli süreçlerden geçerek cezasına ve suçuna karar verilmiş halde yargılandı. Bunca yıl sonra bizim kendi hayatlarımızda onu yargılayabileceğimiz bir alan yok. Olduğu gibi anlattı. Kendi sürecini de anlattı. Ama biz özellikle hayat içerisinde ihmal, istismar edildiği için, şiddet gördüğü için, dezavantajlı büyüdüğü için, suça eğilimli olan çocukları en baştan rehabilite edebilmek için de çabalamalıyız. Çünkü aslında hiçbir çocuk karanlığın içinde var olmak istemez. Her çocuğun aydınlıkta bir varoluşu vardır. Biz tüm bunların bilincinde olmalıyız. Ve tabii ki şunu da birlikte söylemeliyiz. Asıl olan hayattır. Asıl olan ölüm, öldürmek gibi cümleler, başlıklar ya da ölüm enerjisiyle kurulmuş, atılmış manşetler değil, yaşamak, yaşatmak üzerine kuracağımız cümlelerdir.